Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Türkiye'nin yakışıklı oyuncusu Özcan Deniz, iyi ki doğdun canım oğlum diyerek bu kareleri paylaştı. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Arkadaşlar, sizlerin sayesinde Magazin Hayatı kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.